Merhabalar gençler. Bugün Erikli turumuzun ikinci günündeyiz. Bugün artık dönüş günümüz. Kalktık, ateşimizi yaktık. Ufak tefek toparlandık. Bundan sonra çadırlarımızı toplayıp yola koyulacağız. Ama öncesinde yaktığımız ateşte bir güzel karnımızı doyuralım, enerjimizi alalım. Gece hava bayağı iyiydi. Yani üşümedik. Yemeğimizi yedikten sonra yola koyulacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 2 gün bir gece süren kamplı Erikli turumuzdan sonra yola koyulduk. Şu an Erikli'den çıkış yapıyoruz. Ana yola sapıyoruz. Hava yine sıcak. Bugün rüzgar dünden daha fazla gibi gözüküyor. Çıkalı yaklaşık 4 kilometre oldu. Rüzgar o kadar şiddetle esiyor ki dün 2 saatte geldiğimiz yolu bugün büyük ihtimal 3 saate yakın bir sürede tamamlayacağız. Durum onu gösteriyor. Yola devam ediyoruz. Ama rüzgar bizi olduğundan daha fazla zorluyor. Rüzgar yaklaşık 25-30 kilometre arası esiyor. Yokuş mu? Severiz. Neredeyse sürekli bayır çıkıyoruz. Bunun için doğru düzgün ilerleyemiyoruz bile. O kadar çok bayır çıktık ki artık yokuş aşağı ineceğimiz zaman sevinmeye başlıyorum o derece. Rüzgar desen hala kesilmedi. Son hız devam ediyor. Şöyle biraz basalım. Tabi ilerleyebilirsek. Normalde daha önceden bu bayırda bir yaklaşık 63 kilometreyi falan görmüştüm. Şu an 30 kilometreyi geçemiyorum bile. Evet, çıktığımızdan beri tam 21 kilometre oldu. Rüzgar hızını bozmadan Çok güzel. Rüzgar çıktığımızdan beri aynı hızda esmeye devam ediyor ve çok zorlanıyoruz. Yolda çok zaman kaybediyoruz. Hayırlısıyla varacağız. Erikli'de bir gece kaldık arkadaşlar. Erikli daha sezon açılmadığı için sakindi. Yani doğru düzgün gelen giden yoktu. Sahili çok temizdi, denizi çok temizdi. Ama denizi soğuktu. Yani normal bu ayda soğuk olması. Onu geçtim, gece kampımız çok güzeldi. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ve keyifliydi. Ateşi yaktık. Karnımızı doyurduk. Güzel bir şekilde. Ondan sonra gece 1 gibi çadıra çekildik. Uyuduk. Uykumuzu aldık. Gerçekten ben normalde fazla uyuyamam çadırın içinde ama bu gece güzel uyumuşum, yani uyumuşum denebilir. Çünkü hem üşümedik. Bu çok önemli bir etken. Benim için daha doğrusu. Hem de yerimiz rahattı. Sabah da 8 gibi kalkıp işte yeniden tekrardan ateş yakıp karnımızı doyurup yola koyulduk. 26 kilometre oldu. Yola devam ediyoruz. Evet, yolda ilerlerken arkadaşlarımıza rastladık. Biraz durduk, sohbet ettik. Şimdi tekrardan hep beraber yola koyulduk. Malum onlar da rüzgardan şikayetçiler. Onlar da biraz zorlanmışlar. Biz de aynı şekilde çok zorlandık. Evet arkadaşlar, 2 gün bir gece süren kamplı Erikli turumuz burada sona erdi. Hemen hemen eve varmamıza bir 8-10 kilometre daha var. Ama ben yavaş yavaş kapanış yapmak istiyorum. Bugün neredeyse baştan sona kadar rüzgara karşı bir mücadele verdik. O kadar rüzgar vardı ki sıcağı bize unutturdu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.